Bugün Bitcoin ve Ethereum fiyatları için bayanlar ve baylar. Vay, piyasalarda olanlar çılgınca, tüketici fiyat endeksi, enflasyon verileri geliyor. Yani piyasalar çılgın. Ethereum çılgınca hareket ediyor. Bitcoin potansiyel olarak çılgınca hareket ediyor. Bitcoin ticaretim, Ethereum ticaretim, fiyat hedeflerim, yeni işlemler, karlar, kar alma alanları, fiyat hedefleri, altcoin işlemlerim, grafik analizi hakkında konuşacağım. Bugünkü videoda sizin için her şeyi sağladık. Bugünkü videoya tıklarsanız kesinlikle keyif alacaksınız. Hadi hemen konuya girelim. Hadi konuşalım. Bu arada arkadaşlar bunu gördünüz mü bilmiyorum. Twitter ve Instagram'da paylaştım. Futbol oynarken fena sakatlandım. İşte burada görebilirsiniz ve vay vay vay. Her neyse Instagram ve Twitter'da bununla ilgili güncellemeler yapacağım ama o sakatlığın videosunu nasıl olduğunu paylaştım. Nasıl bacak tamamen döndü ama yürüyebiliyorum. Vücudumda neler oluyor bilmiyorum, bu çılgınca. Instagram'da ve Twitter'da izleyin, orada paylaştım. Ama şimdi burada önemli olan şeyden bahsedelim. Bu Ethereum, bu Bitcoin. Yani burada görebilirsiniz Ethereum deli gibi hareket ediyor. O işlemi iki katına çıkardım. 650 bin Amerikan doları kârdayım. Solana işlemini görebilirsiniz. 220 bin dolar kârda. EMA işlemi 10 katı zaten. Çılgınca gerçekten bu en küçük işlem ve en iyi performansı gösteriyor.
270 bin Amerikan doları karda. Diğer Bitcoin işlemi 83 bin Amerikan doları karda. Tron nihayet 400 bin Amerikan doları karı geçti. Bitcoin işlemi, diğer büyük Bitcoin işlemi 15 milyon 700 bin Amerikan doları gerçekleşmemiş.
Gerçekleşen karlar 15 milyon Amerikan doları, XRP işlemi 1 milyon 800 bin Amerikan doları karda. Ve Dogecoin bu eğlenceliydi. Sadece birkaç bin dolar koyduğunu görebilirsiniz. Şimdi şu anda neler olduğundan bahsedelim. Bitcoin'e bakarsak bu her ikisinde geçersiz kıldı, yukarı doğru kırıldı değil mi? Yukarı doğru kırılmanın teyit edildiğini söyleyebilirim ancak henüz önceki reddedilme noktasının üzerine çıkmadık. Şimdi belirlemek için, hey, bu hala yukarı doğru büyük hareketin başlangıcı mı 249 bin Amerikan doları? Yoksa tuzağa mı düşüyoruz? Bunun habercisi belki de her 4 yılda bir Ethereum olabilir. Belki de 2 yılda bir Ethereum öncü bir gösterge haline geliyor. Burada gördüğümüz şey bu çok çok büyük 4 yıllık modelin nihayet yukarı yönlü kırılması. Ve burada yakınlaştırırsak tam olarak enflasyon verileri geldiğinde günlükte bu büyük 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 son yeşil mum oluştu. Ve buradan 4 saatliğe geçersek bunun yeni bir daha yüksek zirve oluşturduğunu görebilirsiniz değil mi?
Şu anda Ethereum'da haftalık grafiğe geçiyoruz ve sadece Bitcoin ile ilgilenseniz bile şu anda bakılması gereken şey Ethereum. Tüm zamanların en yüksek seviyesini kırmak üzere olduğumuzu görebilirsiniz. Ama ben tüm zamanların en yüksek seviyesinden bahsediyorum. Ve eğer bu oluyorsa, demek istediğim arkadaşlar, eğer Bitcoin, Ethereum veya altcoin'lerde ayı iseniz çarpışmaya hazırlanın. Yani sizin için çok sert olacak. Fiyat hedeflerinden bahsederken, yani arkadaşlar en muhafazakar olanı alsak bile gerçekten önemli değil. Yani daha az muhafazakar olan bir fiyat hedefi şu şekilde olurdu ve burada Ethereum için yaklaşık 7500 Amerikan doları civarında fiyatlara bakıyor olabiliriz, değil mi? Bu mutlaka olacak demiyorum ama bu potansiyel bir senaryo. Daha makul bir fiyat hedefi, Fibonacci uzatma seviyelerinden çektiğimiz bir hedef olabilir ve burada en az 4820 seviyesine bakacağız. Ama daha olası olanı nihayetinde 1.618 Fibonacci altın oranı 5700 Amerikan doları. Bu tüm bu işlemlerde hala olmamın nedeni. Bu hala olmamın nedeni yılın başında bu boğa piyasasının, aslında kameraya geri döneyim. Bu boğa piyasası Haziran, Temmuz ayında sona erebilir. Bitcoin ve Ethereum konusunda hala iyimserim. Aksi kanıtlanmadıkça, değil mi? Burada zamanla ilerliyorum ve hala çoğunlukla bu işlemlerin içindeyim. Bu arada eğer işlem yapmak istiyorsanız, tüm işlemlerimi gerçek zamanlı olarak görmek istiyorsanız Levex'e kaydolun. Link aşağıda. Benim linkimle kaydolursanız özel içeriğimi, işlemlerimi gerçek zamanlı olarak görebilirsiniz. Bybit'te de işlem yapabilirsiniz, Bitunix'te de işlem yapabilirsiniz. Bu arada Levex'te de işlem yapabilirsiniz. Sanırım %25 depozito bonusu gibi bir şeyleri var. Benim linkimi kullanın ve sizin için neler sunduklarını görün. Ama her neyse arkadaşlar, çılgın zamanlar sadece gelmiyor. Çılgın zamanlar şu anda. Şu anda, bugün, yarın, önümüzdeki haftalar. Bu çılgınca. Gerçekten dört gözle bekliyorum ve Lando Kripto topluluğu olarak bu durumdan birlikte faydalanacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve çok yakında bir sonraki Lando Kripto'da görüşeceğiz. Her zamanki gibi arkadaşlar, her zamanki gibi hoş ve hoş.